Bir gün suya hasret bir fidana su vermişsek eğer, gece uyumak için yastığa baş koyduğumuzda o fidan ışık olacaktır, renk olacaktır gecenin karanlığına. Ardı sıra kedersiz ve rahat bir uykuya daldığımızda verdiğimiz suyun sesi gelecek kulaklarımıza. Çok geçmeden ve sanki yanı başımızda o fidanın su içmesi canlanacak hayal dünyamızda. Dahası bitmeyen bir bahar kokusu dolacak odamıza. Günler su gibi akacak ve o gün o fidan tohum saldığında zararlı insan etkilerine karşı yalnız değilim diyen, yaşama can veren, yeniden güneşe koşan kocaman ve güçlü bir orman oluşacak etrafımızda. Çiçekler, kirpiler, ceylanlar, kuşlar ve doğmamış çocuklar. Hatta gökyüzü, bitkiler, denizler, dağlar, taşlar teşekkür edecek sana. Çünkü tabiatın tamamı hoşnut olacak o ormanın sunumlarıyla. Öyle ki o sunumlar yaşamı sürdürecek, mutluluk olacak, mutluluk senin olacak ve bulaşacak ulaştığın her insana. Mutluluk yayıldıkça çiçekler açacak dokunulan her noktada. Çiçekler iyilik, sevgi ve insanı büyütecek insanların şahsında. Ölümsüz ve unutulmaz bir armağan olacak o insanlar, gelecek nesillerin, tüm canlıların ve yaşamın tamamına. Sonra, sonra bir güneş doğacak yaşamın karanlığına. Hadi, hadi bir fidan sulayalım yaşama kör insanların ve karanlığın ortasına.